Sevgili boğalar, Şubat ayı kariyer alanınızda parlamanın zamanı geldiğini sizlere anlatıyor. Zaten iş hayatıyla ilgili uzun süredir bir değişim dönüşüm içerisindeydiniz. Bu alanda ciddi sınavlarınız vardı ve sizi memnun etmeyen ya da sizin hakkınızın yendiği bir takım durumlar iş hayatınızda sizi çok fazla yordu ve yıprattı. Şimdi Şubat ayı sizlere artık hayallerinizi gerçekleştirme, hakkınızı alma, kazanç olarak, parasal olarak da gelirinizin artması enerjilerini taşıyor. Bu anlamda sezgilerinizi kullanabilirsiniz. Sezgileriniz kuvvetli. Hayatınızda işle ilgili neler yapmak istiyorsanız bununla ilgili sizi destekleyen inanılmaz güzel enerjiler söz konusu. Zaten iş hayatıyla ilgili konuşmaların artacağı, görüşmelerin artacağı, toplantılar yapacağınız ya da yeni iş tekliflerinin de geleceği bir ay sizi bekliyor. Ama siz ne istiyorsunuz? Önemli olan bu. Burada sizin hayatınızda şu anda uzun zamandır o durgunluğu atacak ve sizi mutlu edecek, kendi yeteneklerinizi de hayatınıza getirebileceğiniz, kullanabileceğiniz güçlü bir dönüşüm enerjisinden yararlanmak için ne istediğiniz çok önemli. O istediğiniz şeyi bulup onunla ilgili adımlarınızı atarsanız kökten bir değişim sizi bekliyor kariyer alanında ve kazanç ve fırsatlar da çok etkili. Bu arada yatırım yapabilirsiniz. Özellikle toprağa yatırım yapabilirsiniz. Burada da daha sonrasında çok güçlü bir kazanım ya da çok güzel bir bereket enerjisi sizi destekleyecek. O yüzden hani toprağa yatırım, toprakla ilgilenme, özellikle alanınızda bu sene çok aktif olsun. Kırmızı opal taşını kullanın. Çünkü geçmişten gelen özellikle para alanınızı ilgilendiren, kariyer alanınızı ilgilendiren blokajlardan arınmanızı, iş hayatında uğradığınız haksızlıklar ya da üzüldüğünüz, yani sizi üzen insanların size verdiği acıları da alanınızdan uzaklaştıracak bir taş. Bu yıl hatta bunu alanınızda bence bol bol kullanmalısınız. Kırmızı opal, bunu unutmayın, bir yere not alın ve kırmızının her tonunu aslında bu yıl kullanabilirsiniz. Bordoyu, işte açık kırmızıyı hiç fark etmiyor. Kırmızının her tonunu kıyafetlerinizde, cüzdanınızda, işte takılarınızda, aksesuarlarınızda kullanın. Bu da size iyi gelecek. Çünkü sizi daha topraklanmış hissettirecek. Atalarınızdan gelen o karmaları da dönüştürmenize yardımcı olacak. Şimdi burada Uranüs burcunuzda doğrudan ilerliyor. Bu ne demek? Artık hayatınızda sizin temelinizi sarsan ve sizin yaratıcı tıkanıklıkları, daha doğrusu yaratıcılığınızın önündeki tıkanıklıkları serbest bırakmanız gerektiğini, artık bunlardan arınmanız gerektiğini ve kurtulmaya başladığınızı aslında anlatıyor. Yani bir şekilde artık Geçmişte hayatınızda sizi yoran şeyler alanınızdan çıkmaya başlıyor. O yüzden sizler de hayatınızda o dönüşüm enerjisini bütün hücrelerinizde hissedin, sevgiyle kabul edin. Çünkü sizin zaten içinizde çok güçlü bir sevgi enerjisi var. Bunu hayatınıza katın. Sizi mutlu eden, sizin sevdiğiniz ve sizin yaratıcılığınızı kullanmanızı sağlayacak alanda kendi ışığınızı parlatın sevgili boğalar. Bu ay bu anlamda sizi destekliyor. Venüs ve Jüpiter sizinle, bolluk, bereket, sağlık, huzur, mutluluk da sizinle olsun.